Al işte al. Oğlumuz burada. Ona aldığım telefonda program yüklü. Nerede olduğunu görebiliyorum.
Al.
Konumu buldum Melis'lerde.
Baştan söylesene ya.
Anlamadım bir dakika. Melis kim? Sınıf arkadaşı, sınıf. Çok hoşlanıyor kızdan. Ama sen nereden bileceksin ki?
C vitamini faydalı mıymış Yiğitan?
Ay ilişkileri şöyle iyi, ay ilişkileri böyle iyi.
İçinde tut.
Gibi seviyor, ay çok tatlılar, ay çok
İçinde tut.
Tamam.
Bebe arkadaşlar İtamanda yiyor.
Yiğitan vitamin alıyor, C vitamini alıyor. Hasta olmamak için mi alıyorsun babaanne?
İçinde tutsana babaannesi.
İki elimle tutuyorum babaanneciğim.
Bebe arkadaşlar İtan mandalini yiyor.
Evet. Neden yiyorsun? Vitamin için değil mi? Hasta olmamak için mi?
Otobüse bakıyorum.
Otobüse mi bakıyorsun?
Sarı otobüse bakıyorum. Çok güzel, çok büyük.
Hmm, çok güzel, çok büyük. Çok akıllısın sen galiba. Bugün neler yaptın? Anneni üzdün mü birazcık?
Üzmedim.
Barıştınız mı?
Kaçmadık.
Barıştınız mı annenle?
Kaçmadık.
Karışmadınız ha. Kavga ettiniz mi annenle?
Kavga etmedim.
Biraz sinirliydim, bağırıp çağırıyordun.
Bağırmıyordum. Uydurma babaannesi ya. Uydurma.
Ne?
Uydurma babaannesini.
Ne diyor?
<laughs> Uydurma diyor, uydurma bunları diyor yani. Uydurdun mu?
Uydurmadım ya.
<laughs> Uydurma babaannesi diyor ya.
İçine tutsana babaannesi.
İki elimle tutuyorum. Sen bugün şimdi annenle biraz küsüşmedin mi?
Affedersin tadı çık.
Kavga etmedin mi?
Kavga etmedim.
Ben mi uyduruyorum bütün bunları?
Uydurmuyorum ya. Bir şey uydurmak bir şey yok.
Allah Allah.
Babaannesi ya.
Bir şey yok. Önemli bir şey olmadı demek ki aranızda.
Gittim uyuyorum.
Babanla aran nasıl, iyi mi?
Babaannesi biz yolcu uçağına bindik. Biz babaannesi biz uçağa bindik.
Yolcu uçağına bindik, evet.
Çok yükseklere çıktık. Kanatları vardı.
Kanatları vardı uçağın.
Ben uçaktan korktum. Oraya bindim babaannesi dedi.
Ben de korktum birazcık biliyor musun? Yükselirken bir de iniş yaparken Yiğitan.
Aa, ezme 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 ezme. Ha, ağzına at. Ha, ellerin kirlenmesin. Ha, at ağzına.
Yiğitan keşke gene uçağa binsek değil mi?
At ağzına, tamam. Hepsini at ağzına. Aferin oğluma.
Demek uydurdum ben ha? Galiba ben bazı şeyleri uyduruyorum.
Aa, burada bir tane kalmış. Gene yiyecek mi?
Aa,
Koyayım mı?
Sonra.
C vitamini güzel değil mi? Vitaminlerimizi almamız lazım.
İtin
Önce bunu al. Önce bunu vereyim. Ha.
Babanla kavga ettin mi peki?
Hayır etmedim.
Kimseyle kavga etmedi ya.
Halanla kavga ettin mi?
Kavga etmedim.
Biraz bağırdın gibi.
Ben var bildim diyorum.
Ne yaparsanız yaparsınız.
Çorap giymesini sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Ama o zaman hasta olursun.
Hiçbir şey yapmayacaksınız.
Kışın herkes çorap giymesi lazım değil mi? Arkadaşların hep giyiyorlarmış.
İlla şovunuzu yapacaksınız değil mi?
Bence Yiğitan da giymesi gerekiyor. Hoşça kalın.
Hoşça kalın deme.
Hoşça kalın demeyeyim. Anlat o zaman bir şeyler. Uydurma babaanne diyorsun.
Uydurmayacağım.
Gözüne mi kaçtı mandalin suyu? Ay sürme sürme öyle. Bak yapma babaannem ya. Komik. Gözün acır.
<coughs> At onu ağzına. Hepsini at ağzına.
Durma diyor.
Tabii öyle sıkınca fışkırdı.
Canı acıdı dedesi. Gözüne kaçtı.
Tabii fışkırdı, sıktı. Yüzüne sıçradı.
Geçti mi?
At onu ağzına. Ha, aferin.
Yapma öyle Yiğitan.
Hı.
Dedesi. Daha yedi dedesi ya.
Oradadır.
At ağzına, at. Aferin oğlum.
Nereye koyduysan oradadır.
Çok ekşi varsın.
Hepsini birden at.
Nereye koyduysan oradadır. Nereye koyduysan oradadır.